Fransa Parlamentosu Suriye'ye askeri müdahalede bulunulması önerisini görüşmek üzere olağanüstü toplandı. Fransız milletvekilleri Esad yönetiminin kimyasal silah kullandığı iddialarının ardından söz konusu öneriyi tartışıyor.
Certain que des bombes.
Fransa Başbakanı Jean-Marc Ayrault hükümetin bu konudaki kararlılığını yineledi.
Si nous ne mettons pas un coup d'arrêt
"Eğer Suriye'deki rejimin eylemlerini bir an önce durdurmazsak o zaman siyasi bir çözüm mümkün olmayacak.
du dictateur syrien de
Çünkü Suriye diktatörü Beşar Esad muhalefeti yok ederek, terör ve ölüm saçarak yaptıklarını tekrarlayabileceğini düşündüğü sürece hiçbir zaman müzakereye gerek duymaz."
et la mort.
Muhalefet partilerinin ısrarına rağmen Suriye'ye olası müdahale konusunda parlamentoda oylama yapılması planlanmıyor.
Essai à l'O N U
"Sadece Birleşmiş Milletler bize nasıl ve kimin tarafından bu gazın kullanıldığını söyleyebilir. Suriye'de yaşanan her şey on yıl önce Irak'ta olduğu gibi. Bu yüzden de Fransa uluslararası meşruluğun göz önünde bulundurulmasını sağlayabilir.
converge pour que rien.
Hiçbir şey diplomatik konumumuzda ya da askeri duruşumuzda böyle radikal bir değişikliği haklı çıkarmaz." Fransız Anayasasına göre Cumhurbaşkanı bir askeri müdahale için parlamentonun onayını almak zorunda değil.